Evet Gökhan abi hoş geldin.
Merhaba ustam. Yine salı, yine güveç, pilav.
Yine güveç. Hoş geldin, safa geldin abi. Nasılsın abi, iyi misin?
Ya iyi vallahi. Şu görüntü beni buraya getiriyor. Senin o senin o kibarlığın var ya.
Abim her zaman bekleriz abim benim. Teşekkür ederim abim benim. Allah razı olsun.
Şunu, şu lezzeti bir yerde bulamıyorum.
Her zaman bekleriz abi. Salı, perşembe günleri güveç pilavımız.
Biliyorsun haftada iki gün buradayım.
Haftada iki gün abi.
Yani
İnşallah kışın geldiği zaman da kuru fasulye pilav.
fasulye, fasulye pilav.
Allah nasip ederse. Sabahleyin, öğleyin mercimek çorbası, tavuk çorbası, karışık çorbamıza bütün müşterimizi bekliyoruz.
Herkes burada.
Doktora gitmenize gerek yok.
Şifacı Mehmet Usta.
Geleceksiniz. Çorbacı Mehmet ise bol sarımsaklı, bol baharatlı karışık çorbamız, mercimek çorbamız, tavuk çorbamız, güvecimiz seç.
Hizmet en başta verilen hizmet mükemmel.
Evet abi. O yüzden tüm müşterimizi bekliyoruz.
Yani gelen kazanır, gelmeyen de kaybeder.
Gelmeyen de kaybeder, yapacak bir şey yok.
Öyle diyoruz Mehmet Usta.
Kısmet nasip.
Herkesi davet ediyoruz biz.
Kesinlikle beklerim abim benim abi. Saygılar, afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Sağ ol.